Yaralar vardır. İnsanın ruhunu kemiren cüzam gibi yaralar. Tek mi kalacağım burada? Kimin kimsen yok mu?
Dün buralarda benden sonra kimseyi gördün mü?
Onu söylemiştim. Ormanın bu tarafına kimse inmez.
Birileri inmiş demek ki.
Tavşan hep kaçacağını sanır. Döner dolaşır aynı yere gelir. Gelincik öyle değil.
Ailen nasıl öldü?
Sen daha iyi bilirsin amirim. Peki sen amirim? Sen kaç kişiyi öldürdün? Öldürürken ne hissettin? Silahımı kurdum. Daldım içeri. Hadi bugün av yapalım.